Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar HTALE oynuyoruz. HTALE arkadaşlar yeni bir tane şeye başlıyoruz. E, seriye. Hemen buradan çakıl tablasını alabilir miyiz? Ev yaparken işimize yarar da ki şu an işimize yaramaz. Hemen şöyle bir ağaç kıralım. Biraz, biraz arkadaşlar bu uzun sürebilir. Yani çok normal. Bu oyunu ev kazmak yani biraz zor. Ama arkadaşlar bunun şeyiyle de yani size ödül de veriyor. Yani görüyorsunuz hepsini veriyor arkadaşlar. Yani bir tane blok kırdığınız zaman. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bilmeyenleriniz için arkadaşlar ellerimizi taş kazabiliyoruz. Zaten arkadaşlar oyunun başında yanlış bilmiyorsam hatta ellerimizi taş kırmak gerekiyor. Üç tane. Yani kılıç yapabilmek için hatta kazma falan filan onları yapabilmek için arkadaşlar taş kazmamız gerekiyor. Bunlar için geliyor elimize. Minecraft'ta biliyorsunuz ki gelmiyor. Bu arada arkadaşlar bize şu gördüğünüz küçük çakıllardan lazım. Onlardan aslında yani çok hiç nadir değiller arkadaşlar yani. Bak her yerde var arkadaşlar onlar. Onlar aslında şey, toplamak kolay olacak. Bunu da kırdım arkadaşlar. Şunları hepsini arkadaşlar bulabildiğimiz kadar toplamamız lazım. Bunları hem fırlatabiliyoruz hem de şeyde işimize yarayacak. Şöyle abi bak. Ay, o burada bol bol var. Ben burayı daha az bekliyordum da burada arkadaşlar bayağı varmış. Bunlar arkadaşlar bizim şeyde işimize yarayacak arkadaşlar. Aa, dakika gol bir. Dur dur onlara kaçalım. Bunlar çok sıkıntı elemanlar arkadaşlar. Yani çok da sıkıntı değiller. Oyunun başında hele ki bunlar bize başımıza bela olurlar oyunun başında. Dur dur. O, arkadaşlar bunlar başım, başımıza bela olurlar oyunun başında. Şimdi şu an bir tane şey yapabiliriz arkadaşlar. Ee, crafting table bu. İnşallah gelmezler buraya. Arkadaşlar bu kılıç e, en iyi kılıçlardan bir tanesi olduğundan dolayı alacağım. Bu çok da iyi değil. Verimli değil yani çok daha. Bir tane de şey alalım. Bu işimize yarayacak. Bizim arkadaşlar şey craftlamamız lazım. Bunun için de bize iki tane şeyden lazım. Bunda bir tane var bize. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar e, şöyle bilenler bilir hatta bu, bu ikili kılıçlar hatta tüm kılıçlar neredeyse skill'ler var. Böyle basılı tuttuğumda uçabiliyor. Her şey Q basmak arkadaşlar görünüyor. Orada skill'ler falan var. Hatta kalkan yapabiliyoruz. Bir de şey Q'muz var. Arkadaşlar o adam dövdükçe Q geliyor. Bunlar şey yan elimize ama diyeceğim de bunlar bu ayrı doğru. İki elle tutuyor da abi keşke şundan yapsaymışız ya. Keşke bundan yapsaymışız arkadaşlar ama çok çok da şey değil ya. Yani görüyorsunuz arkadaşlar bu enerjisi daha yüksek. Şimdi gitmiş midir diye düşünüyorum. Bunu da ölünce eşyalar kayboluyor da zaten şu an öldürürüz yani. Sıkıntı yok. E, en kötü durumda işte kaçarız.
Ama çok da kaçacağım sanmıyorum. Çünkü bu arkadaşlar ki bu elemanlar bizden daha hızlı koşuyorlar. Eşek gibi koştukları için sanmıyorum çok da şey, yapam, şey yapmayı. Ha, tamam. Gitti ya. Gitti. Şimdi arkadaşlar bir tane de bundan yapacağım. Artık e, taş kazma. Onu da yapalım. Abi ben şeyleri fulllemek istiyorum. Abi direkt tekte çıkardık ha. İki kere hatta. Bundan yaptık mı biz? Evet yaptık. Bundan da yapalım bir. Arkadaşlar oyunda adını bilmediğim çok şey var. Yani adını bilmediğim kılıçlar falan filan da bu arada işte savaş olarak bu kılıcı kullanacağım. Evet. Orada bir tane eleman var. İskelet var. Bunda şey skill'leri var. Evet. Oo dur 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 dur. Yanlış bastım. Hayır. Hop. Tamam öldürdük. Canım azaldı bu arada he. Çok hızlı azaldı abi. Benim yemek bulmam lazım şu an. Allah'tan şey bunda açlık varı yok. Bak bunları alabiliyoruz. Sadece şey bunda yiyecekler can dolduruyor. Bunu yiyelim. O ses neydi abi? Neyse. Bakın biraz daha böyle item tarzı videolar gelmesini istiyorsanız ya da Minecraft e, yani yorumlara yazabilirsiniz. İlla kanala like atıp abone olmanıza gerek yok. Şöyle abi. Arkadaşlar abone dilenen birisi değiliz. Öyle bir tarz YouTuber'lardan değiliz. Örümcek var orada bir tane bakın. O örümcek arkadaşlar sıkıntı mıdır? Sıkıntıdır. Abi, o tilki. Tilkileri bunu tutabiliyorduk diye biliyorum. Atlayacak. Atlayacak. Tamam tamam kaçıyor. Korktu benden kaçıyor. Bakır bul- bulmamız gerekecekse bizim bakır. Abi hiç saldırmayacağım. Şimdi arkadaşlar başımıza bela mela olur. Daha bakır var mı? Çok merak ediyorum. Oo arkadaşlar orada şeylerin base'i var. Bizim bu yaratıkların direkt önünde doğmuşum ben. O yüzden demek ki hemen geldiler yanıma. Şimdi abicim. E, tamam bir an korktum. Bak burada. Hemen abicim şöyle gidelim. Arkadaşlar burada bu HTALE asla ama asla Minecraft iki olamayacak. Çünkü bu oyun arkadaşlar yani bildiğiniz arkadaşlar hayatta kalma oyunu. Baksanıza ya mesela abi böyle ışığın sallanma efektleri, bu kaliteler falan filan, yeni kılıçlar, bu skill'ler, hatta kılıçlar skill'leri olması önemli arkadaşlar. Bu oyunun yani şey anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bu oyun arkadaşlar yani siz gidip de böyle kareli halden şey yaparsınız yani böyle gerçekçi bir yaparsınız. Bu oyun arkadaşlar bildiğiniz The Forest oluyor yani. Şaka yapmıyorum yani bildiğiniz The Forest gibi bir şey. Yani sadece ki bu oyun böyle kareli diye Minecraft iki diye şey yapıyor. Ben bunları niye yiyorum abi? Sadece işte bu kareli diye öyle Minecraft iki olarak şey yapılıyor insanlar da yani bu aslında işte Minecraft iki olamayacak bir oyun.
Abi o ne? O nasıl bir biyom ya? Şimdi o biyoma bir gideceğim, merak ettim orayı. Abi inşallah başıma bela almam ya. Ayı var. Ayı sıkıntı değil aslında. Ayıyı indiririz de. Yani sadece adam biraz ya buradan adam ama görecek her türlü beni. Ay görmedi, tamam iyi. Ben çıktım. Ya benim örümceklere fobim var. Ark Raiders oynarken de söylemiştim. Ölme. Ne çıktı içinden? Hiçbir şey. Aa! Zehir çıktı. Bu zehir şey değil mi? Venom. Oo, Venom'a mı dönüşeceğim? Biraz daha yemem lazım. Aa, sincap ne kadar tatlı. Arkadaşlar şu gördüğünüz kaleler, e, kale değil pardon. İşte şeyler, yapılar arkadaşlar hiçbir şey değil. Bazı işte böyle yerler var işte böyle kumlu kale gibi yerler var arkadaşlar. Orada böyle yani golem var arkadaşlar. Bildiğiniz orada bir tane portal var. Portaldan böyle bizim böyle bize benzeyen abi böyle gobline benzeyen garip garip şeylere gidiyoruz. Böyle Yoda'ya benzeyen. O ne abi? Bu ne? Değerli bir şey mi? Ha bu arkadaşlar şey için ışıklandırma herhalde. Abi ışıklandırma benim ne işime yarasın ya? Ben zaten meşale, abi meşale bu arada şeyde sönmüyor değil mi? Tam öyle bir olay yok. Dur şunları alayım. Arkadaşlar benim madeni ben nasıl burada böyle alt alta kazmaya çok da şey yapmıyorum. Çünkü ayvayı yiyebiliyoruz bazen öyle alt alta kazınca. Aslında böyle alt alta kazma. Allah ıslah etsin. Adam çok sıkıntı. Dur. Biraz enerjimin dolmasını beklemem lazım. Öleceğim galiba arkadaşlar. Ölsem de bir şey olmuyor. Yani eşyalara gitmiyor. Arkadaş bunu böyle bir öldür. Tamam. Öldü. İçinden ne çıktı abi? No, ay et çıktı. Aa çok iyi. Evet arkadaşlar bayağı doyuruyor. Yani neredeyse tamamı doyuruyor gibi bir şey. Ama orada bir tane daha var. Bizim arkadaşlar buradan acilen gitmemiz lazım. Burası belki biraz belalı bir yer. Yani burada işte bela almadan gitmemiz lazım. Hiç kimse görünmeden.
Heh. Arkadaşlar madene inmek zaten hayalimizdi. Dur. Tamam. Üf, şimdi. Bunları arkadaşlar kazmaya başlayalım. Abi o Z'ye basarak da aslında alınabiliyormuş da neyse boş verelim. Arkadaşlar bunlarla şeyler yapılıyor işte. Kazma falan filan. Var yanlış anladım ya. G ile fırlatıyor. Abi ya. Ya. Aa tek attı. Ne garip bir şey yok. Burada bir tane daha var. Direkt bu buymuş ya. Yine bir tane daha çıktı. Tamam. Abi korktum. Bu ne? Ölmüyor da. Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Adam ölmüyor bir de. Tamam. Acaba bir demir bulmam lazım. Demir biraz fazla nadir. Bu arada de bakır yani yanlış bilmiyorsam tabii. Orada bir tane daha var. Altın mı ben mi yanlış görüyorum? Altın galiba. Bir dakika bu ne? Gel abi. Arkadaşlar ayrıca bu oyunda çok fazla eşya var gereksiz. Değil aslında hepsi gerekli de. Çok fazla eşya olduğundan dolayı şey, Minecraft'taki daha zor. beş kat daha zor arkadaşlar Minecraft'tan. Şaka yapmıyorum. Örümcek. Iiii! Abi hissettim ya, derinde dolaşırken hissettim bunu. Iiii! Şık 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 şık. Bir de ölümsüz ya. Öleceğim. Ölmedim. Arkadaşlar çok az riskli değil de aslında şu an yani. Sıkıntı yine de. Yani bu mağarayı kaybetmek istemiyorum.
Daha bende yemek yok. O beş kat daha sıkıntı bir şey. Yemek olsa kurtarırdık da. Yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Öldürdüğümüz bir varlıktan alacağız yiyeceğimizi. Gideceğiz diyecek abi, yolun sonu yok. Kendim buraya bir tane yol yapayım diyeceğim de şey, bunu biraz zor. Bu oyunda biraz fazla zor. Böyle kendimiz yol yapması falan biraz basit değil. Evet, yapacağız artık bir türlü. Ayrıca arkamı kapatacağım. Arkadaşlar galiba şu an yeryüzüne geldim. Evet, yeryüzüne geldim. Şimdi arkadaşlar burada iyi yemek buluruz. Öyle bir sıkıntımız yok. Daha orada mesela bakın gördünüz, hemen buldum. Bu saldırmıyordur herhalde. Bunu ben yemeğini alacağım bu arada. Çıktı mı? Tamam çıktı. Çok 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 iyi. Ama arkadaşlar bir sıkıntımız var. Benim daha şeyi craftlamam lazım. Oo, burada çok güzel bir şey var. Araya benim şömine craftlamam lazım ya. Şömineyi nereden craftlıyoruz ki? Buradan mı craftlıyorum harbi şömineyi? Yo. Aa, harbiden de buradan craftlıyoruz. Tamam. Arkadaşlar bu oyunda şömine mantığı fazlaca garip. Abi bunlarda hiçbir şey yok. Tamam oraya doğru şey çok fazla gitmeyelim. Onlar saldır. Abi burası çok sıkıntı. Abi ben hayatımda ilk defa böyle bir biyom görüyorum. Arkamda bir şey yok değil mi? Tamam. Bunlar acaba benim canım. Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Abi çok az can götürdüler. Onu o yüzden kesmek zor. Sen şaka yapıyorsun. Bana saldırma. Benden korktun mu? Tamam benden kork. Benden kork. Doğru olanı yaptı arkadaşlar. Benden korktu. İnsandan korktu. Benden korktu tamam. Ay iki tane köftem var. Köfte nereden çıktı? Etim varmış. Aslında pişirik yemek daha da daha çok çok daha iyi olur da. Aa tek atıyor. Bunu işte bilmiyordum. Daha ne olabilir ki abi? Gözünü seveyim ya.
Her şeyi de yiyoruz yani. Bir gün zehirleneceğiz. Tamam artık şunu ver. Şimdi nereye gitti? Allah bilir o nereye gitti. Attım be onları. Abi ben bunu iptal ettim diye korktum ya. Arkadaşlar onu şu an koydum bir yerlere. Burada. Şimdi abi şunları alacağım. Ama şu an benim yeni bir tane şeye ihtiyacım var. Ee, kazma ihtiyacım var. Çünkü kazma harbiden de şu an gittikçe ölüyor. Tamam. En, arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Hadi bye bye.